Abdürrahmân Tâgî Rahmetullahi Teâlâ Aleyh 19. yüzyılın büyük velilerindendir. Bitlis'in Güroymak, Nurşin kazasında metfundur. İsmi Abdurrahman olup Tâgî, Tahi ve Nurşini nispeleriyle bilinir. Babası Molla Mahmud Efendi, annesi Seyyid Molla Muhammed Efendi'nin kızı Meyasin Hanım'dır. 1831 Hicri 1247 senesinde Şirvan'da doğdu. 1886 Hicri 1304 senesinde Bitlis vilayetine bağlı Güroymak, Nurşin kazasında vefat etti. Seyyid Tahai Hakkari'nin Kuddise Sirruh talebesi arasında Seyyid Muhammed Salih'ten sonra tasarrufu en kuvvetlisi Seyyid Sıbgatullah Arvasi idi. Bundan sonra Kufrevi Şeyh Muhammed idi. Seyyid Sıbgatullah'ın talebesi arasında Abdürrahmân Tâgî Nurşini de Üstad-ı Azam ve Seyda isimleriyle meşhurdur. Asil ve temiz bir aileden gelen Abdürrahmân Tâgî'nin bulunduğu ev, halk arasında Sufi evi olarak şöhret buldu. Çünkü babası Molla Mahmud Efendi, kemalat, olgunluklar sahibi, ilmiyle amel eden, Peygamber Efendimizin yüce sünnetine uymakta titizlik gösteren salih biriydi. Abdürrahmân Tâgî rahmetullahi aleyh, Şafii fıkıh kitaplarından İmam-ı Rafii'nin rahmetullahi aleyh Muharrer adlı eserini okudu. Arabi gramer ilmini öğrenip Hadaikut Dekaık kitabına kadar babasının yanında okudu. Daha sonra memleketinin meşhur alimlerinden Molla Abdüssamed'in yanına gitti. O vefat edince büyük alim Molla Ziyaüddin Arvasi'nin yanına giderek ilm öğrendi. Ondan Molla Cami'ye kadar okudu. Aslen Hazreti Hüseyin rahmetullahi aleyh Efendimizin soyundan gelen ve seyyide olan annesi Meyasin Hanım da saliha bir hanımdı. Bu arada çevredeki diğer alimlerden fıkh, tefsir, hadis gibi dini ilimleri tahsil etti.
Bu ilmlerde büyük alim ve yüksek derece sahibi oldu. Okuduğu hocalardan icazet aldı. Kanaat sahibi, kalbi zengin bir kimse olan Abdürrahmân Tâgî, dünya mal ve rütbelerine gönül vermezdi. Bu yüzden kendisine bulunduğu nahiyenin müdirliği, kadılığı ve müderrisliği verildiği halde bunlara iltifat etmedi. Seyyid Sıbgatullah Arvasi Hazretleri onu talebeliğe kabul ederek himaye ve tasarrufu altına alıp kısa bir müddet içinde yetiştirdi. Tasavvuf yolunda yükselen Abdürrahmân Tâgî, dillerin ifade edemeyeceği ancak ehlinin anlayacağı hallere kavuştu. Talebesinin kemale erdiğini gören Seyyid Sıbgatullah Arvasi, ona Ispahart nahiyesinde kadılık yapmasını emretti. Hocasının emri üzerine 2 yıl müddetle Ispahart kadılığı vazifesini yürüttü. 2 sene sonra kadılık vazifesinden ayrılarak dünyadan tamamıyla uzaklaşıp Sıbgatullah Arvasi Hazretlerinin hizmet ve sohbetlerine döndü. 9 sene müddetle şeyhinin sohbetinde ve hizmetinde bulunduktan sonra evliyalıktaki en kamil ve en yüksek dereceye ulaştı. Sıbgatullah Arvasi Hazretleri ona icazet vererek irşatla, yani İslamiyet'in emr ve yasaklarını anlatmakla vazifelendirdi. Hacdan dönünce yine hocasının emriyle Bitlis vilayetine bağlı Nurşin nahiyesinde yerleşerek irşat vazifesine devam etti. Kamil bir mürşidin durumuyla ilgili olarak sorulan bir süale de şöyle cevap verdi. Mürşid-i kamil, talebesinin her türlü hastalığını tedavi eder. Yalnız ihlas ve muhabbet eksikliği ile bid'atlerin sebep olduğu hastalıklar hariç. Çünkü bu hastalıklar talebenin istikametini, yolunu değiştirir. Talebe, sırat-ı müstakimden yani doğru yoldan ayrılır. Fakat bunların tedavisi mümkündür. İhlas ve muhabbet eksikliği ve bid'at işleme durumu olursa, günah işlediğini bilmez, pişman olmazlar. Demek ki ilacın aslı pişman olmak, nefsinin kusurunu görmek ve hocasına yalvarıp sığınmaya bağlıdır. Abdürrahmân Tâgî Rahmetullahi Aleyh Hazretleri, güzel amelleri teşvik etmek için bir sohbetinde şöyle buyurdu. Farz namazlarınızı vaktinde ve cemaatle kılınız.
Akşam namazından sonra kalbinizi hocanıza bağlayınız. Bu esnada gaflette olursanız bağı kuramazsınız. Bilhassa sabah namazlarından sonraki güzel amellerinizi terk etmeyiniz. Abdürrahmân Tâgî birçok talebe yetiştirdi. Halifelerinin en meşhurları şunlardır: Fethullah Verkanisi, Abdullah Nurşini, Molla Reşid Nurşini, Allame Molla Halil Siridi'nin torunu Abdülkahhar, Abdülkadir Hizani, Seyyid İbrahim Esirdi, Abdülhakim Felsafi, İbrahim Ninki, Tahir Aberi, Abdülhadi, Abdullah Hurusi, İbrahim Çukruşi, Halil Çukruşi, Ahmet Taşkesani, Muhammed Sami Erzincani, Halife Mustafa Bitlisi, Hacı Süleyman Bitlisi, Hacı Yusuf Bitlisi'dir. Abdürrahmân Tâgî'nin rahmetullahi aleyh sözlerini halifelerinden İbrahim Çukruşi toplayarak İşarat ismini vermiştir. Çok muteberdir. İnsanlara Allah rızası için iyiliği emrederek ve kötülüklerden sakındırarak tasavvuf yolunda ilerlemelerine çalışan Abdürrahmân Tâgî rahmetullahi aleyh, 18 yıl kaldığı ve irşad vazifesinde bulunduğu Nurşin beldesinin insanlarını davet etmekten bir an geri kalmadı. Vefat etmeden önce ağır bir hastalığa yakalandı. Buna rağmen hiçbir sünnet namazını dahi ihmal etmeyip hepsini ayakta kıldı. Gece ibadetini asla bırakmadı. Abdürrahmân Tâgî Hazretleri son hastalığı sırasında ağır hastalığına rağmen ailesine ve yakınlarına Allahü Teala'yı ve onun Resulünü sevmeyi, İslamiyet'in emirlerine sıkıca bağlanmayı, yasaklarından şiddetle kaçınmayı ve Şeyh Fethullah Verkanisi'ye itaat etmeyi ve ona tabi olmayı ihmal etmeyin buyurarak, yerine Şeyh Fethullah Verkanisi'yi halife bıraktığını bildirdi.
Abdürrahmân Tâgî Hazretleri bir sohbetinde, sohbetin faziletiyle ilgili olarak buyurdu ki, yolumuz sohbet yoludur. İnsanlara hayret ediyorum. Niçin sohbeti istemezler? Niçin sohbet meclisine katılmazlar? Niçin Allah adamlarının yanında bulunmazlar? Halbuki sohbet ehlinin ev sahibi Allahü Teala, teşrifatçısı Hazreti Ali, sakisi yani su dağıtanı Hızır aleyhisselamdır. Şayet sohbet etmek için 7 kişi bir araya gelse, yüksek makamlara erişirler ki, aralarında bir Allah dostunun varlığı umulur. Açıktan Kur'an-ı Kerim okumak ve sohbet, evlerden zulmeti giderir. Onun için sohbet olunan evin sahibi bildiği sureleri açık olarak okusun.